Oğuz Hocam, sizin genel değerlendirmeniz maçla ilgili.
Ya ben konuyu şuraya getirmek isterim. Yani e, Trabzon'da Trabzon şehri yaşayanlar, taraftarı şunu tekrar hatırlamalı. Kaç seneden beri Trabzonspor'da sıkıntılar vardı. Geçen sene çok büyük isim olan Şenol Hoca'yla yaşananlar ortada. Ve bunun üzerine başkan ve yönetimin aldığı bir doğru bir kararla takımın başına gelen bir hoca var, Fatih Tekke Hoca. Yani ben sürece şöyle baktığım zaman geçen sene geldi, taşları yerine oturtmaya çalıştı. Bu sezona girdi. Hiçbir zaman Fener, Galatasaray gibi büyük büyük bütçelerle transferler olmayan bir kulüpte bir farklılık yarattı. Ama sürece bakıyorum, on maç geçti, onuncu haftadayız.
Evet.
Bir sessizlik var. Şimdi antrenör karakterleri çok önemli tabii. <clears throat> Kendine oynayanlar ve takımı için var olanlar. Şimdi Fatih Hoca sosyal medya kullanmaz, kişisel P R'ını yapmaz.
Hiç.
Öne çıkmak için girişimlerde bulunmaz. Ama Trabzon şehri şunu hatırlam- <clears throat> hatırlamalı taraftarı da. Nihayet dokuzuncu maçta artık bir şeylerin olabileceğine inandığı için taraftar bugün stadı doldurdu. Ama gündemde Fatih Hoca ismi hiç geçmiyor. Fatih Tekke'nin geçen sene gelmeden önceki Trabzon'un hali neydi? Onun gelmesiyle birlikte nereye evrildi?
Doğru.
Bunda tabii ki başkan yönetimin büyük katkısı var.
Tabii.
Aldıkları kararlarla, yaptıkları transferlerle, hocaya verdikleri destekle. Ancak tekrar şehir şunu hatırlamalı. Çok önemli işlere imza atan bir hoca var ve bir şeyleri daha standart hale getiriyor. Hala takım oluşuyor, gelişiyor.
Evet, evet.
Hani bu geçişleri verme sebebi de hocanın dörtlü ofansif oyuncuyla oynuyor olması.
Evet. İçinde barındırıyor.
Hoca her bir
Bu riskleri
Tabii.
maça, tabii hoca her bir maça daha savunma ağırlıkla da çıkabilir.
içinde barındırıyor zaten.
Bir dönem önce Şenol Hoca'nın yaptığı gibi. Hayır, hoca daha farklı şeyler arıyor. Ha, rakibe göre de kendi stratejileri var. Ona göre on birleri belirliyor. on birlerde bir iki oyuncu oluyor, olmuyor. Ama bir gerçek var. Şu anda Süper Lig'de Galatasaray'da bir istikrar olduğu için Okan Buruk Hoca her zaman konuşulabilir.
Evet.
Başarı da var. Ama ikinci hocayı konuşurken nice Anadolu Kulüp antrenörleri daha da fazla konuşulurken Fatih Hoca'yı gündeme taşımak lazım. Onun yaptıkları ve yapabileceklerini, potansiyelini bir kere öncelikle kendi şehri onu öne çıkarması lazım.
Evet.
Ee, bu kadar geride kalmaması lazım. Bunu söylerken de şuna inandığım için söylüyorum. Bu sene ligde bir şeylerin daha farklı olması lazım.
İşte Galatasaray alıyor, onu işte takip eden bir Fenerbahçe var.
Kopma olmuyor.
Kimse yarışamıyor, edemiyor. Şu anda ligde ikinci durumda olan, maç fazlasıyla Galatasaray'ın iki puan gerisinde olan bir Trabzonspor var. Bu durup dururken olmadı. Buraya bir hoca eli değdiği için, bir antrenör takımı
Tabii.
Kesinlikle.
oluştuğu için istikrara doğru giden bir başarı grafiği var. Umut ediyorum ki Fatih Hoca'yı bu kadar ben öne çıkarmaya çalışırken, hani bir şeylere dayanarak, geçen hafta da söylemiştik, Eyüp maçı onun için çok önemli. Çünkü Türkiye'de ses getirmesi için Eyüp maçını kazandıktan sonra bir Fatih Tekke farkındalığını Galatasaray maçında göstermeli. Artık Türkiye biraz da Fatih Tekke'yi
Konuşalım.
Evet.
konuşabilmeli gibi. O yüzden bugün kendisini tebrik ediyorum. Ee, başarılı bir maç çıkardı yine. Ee, ha, yapabileceği çok daha şeyler var. Onları da yapacaktır. Ama genel itibariyle söylenecek bir şey yok. Ee, Trabzonspor çok başarılı bir hocaya sahip. Onun sayesinde de istikrarla sonuç alabilen, oyunu da gelişen, bu arada oyuncuları da geliştiren bir hocaya sahip olduğu için e, bugünkü maçtan dolayı tebrik ediyorum.
Hı hı. Bugünkü maçın tabii bir de sevgili izleyiciler e, hiç de arzu etmediğimiz, istemediğimiz futbolun en e, korkulan kısmı e, ciddi sakatlıklar. E, Sevgili Lucas Claro, Eyüpspor'un Brezilyalı e, futbolcusu yirmi sekizinci dakikada kötü bir pozisyonda sakatlandı ve sevgili Emre'den gelen son dakika bilgisine göre, evet, Trabzon muhabirimiz H T Spor Hasan Tuncel'den gelmiş.
Çok.
Ayak bilek e, bağlarında yırtılma, eklem yarı çıkık ve fibula kemiğinde de kırık e, diye bir not geldi.
Hepsi.
Yani e, çok yanlı, yani, değil mi?
Ben yaşadım şöyle, bilek bağlarının tamamen kopmasını hepsini yaşadım da tabii ki fibula kırığı hepsi içinde o bambaşka bir nokta.
Yani fibula kırığı da var. Yani e, sezonu
Sezonu kapadı.
Yani darbe almadan bu kadar büyük sakatlıkların, hani çoklu sakatlık olması çok
darbe almadı. Kendi şeye çoklu sakatlık.
Yani,
Hocam e,
ilginç. Yazık.
yani çime takıldı.
çime takılıyor.
Çime takıldı.
Vida ayakkabı çime takılıyor. Bütün vücut ağırlığıyla birlikte üzerinde gidiyor.
Tabii.
Yani o kadar şanssız bir pozisyon ki işte o çim çime takılan ayak her zaman
Çok.
Tehlikeli.
tehlikeli.
Çok geçmiş olsun hem Eyüpspor camiasına hem Lucas Claro'ya çok geçmiş olsun.
Bir de yani e, Eyüpspor camiası, bütün e, bütün takımlarımız, yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, e, benim görebildiğim kadarıyla bütün
Tabii. Bütün oyuncular.
Ya Melih abi,
takımlarımız e, sosyal medya hesaplarından hep e, hem Eyüpspor'a hem de e, Claro'ya geçmiş olsun mesajları.
yani insan sağlığından daha önemli hiçbir şey yok. Yani o maçtan sonra zaten şimdi o Eyüpspor oyuncularını da oyuna döndürmen çok zor. Yani bu Halil'in oradaki yüz ifadesi, bütün hepsinin oyuncuların, yani kolay bir süreçten geçmiyorlar.
Tabii tabii.
Onun için bana göre maç aslında yirmi dokuzuncu dakika bitti.
Yani genel çünkü etkilenmeme şansı yok hiçbir oyuncunun orada
Psikolojik olarak etkiledi.
Yok.
ya. O çünkü o oradaki sahne senin de başına gelebilir. Takım arkadaşın, futbolun içinde bunların hepsi var.
Ya sakatlık bunun içinde var ama böyle bir sakatlık Allah kimsenin başına vermesin.
Bu, bu çok büyük şanssızlık. Yani hani darbeye bağlı olur, ikili
Bu çok büyük şey.
Tabii tabii.
mücadele esnasında olur, bir darbe olur. Ee, ama burada öyle kötü bir pozisyon ki yani
Acayip.
E, kelimelerin bittiği nokta bu işte.
e, kaydı. Hakikaten e, yani geçmiş olsun sevgili Claro'ya, Lucas e, Claro'ya.
Çok geçmiş olsun.
E, umarız bir an önce e, yapılacak müdahalelerden, ameliyatlardan sonra sağlığına e, kavuşur diyoruz.
İnşallah.
Tabii kavuşacaktır ama hani futbol oynaması e, biraz zaman alacaktır.
Zaman alacak.
E, ama e, ben onun bünyesinin de e, sağlam olduğunu görüyoruz.
Yıllardır orada da oynuyor.
Yani o bakımdan e, beklentilerin öncesinde döner inşallah sahalara e, diyelim ve e, devam edelim.
Devamlılığı olan da bir oyuncu.
Dün Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında Fatih Karagümrük'te Kayserispor iki iki kalmıştı. Bugün Kocaelispor Alanyaspor'u e, ligin başarılı takımlarından Alanyaspor'u iki sıfırla geçti sevgili izleyiciler ve Trabzonspor'da az önce biten karşılaşma sonrasında Eyüpspor'u iki sıfır mağlup etti. Oğuz Hocam'ın da biraz önce söylediği gibi şu anda e, lider Galatasaray'ın iki puan gerisinde maç fazlasıyla en yakın takipçisi.
Ya sezona başlarken <clears throat> söyleseler ki yani geçen sene bu takım da şöyle unutmayalım.
Evet.
Hani biraz önce Oğuz Hocam da altını çizdi ya. Şimdi Fatih Hoca geldikten sonra tamamen oyuncu performanslarına baktığımız zaman burada yanlış anlaşılmasın Şenol Hoca'yı eleştirmek değil ama hani formsuz bir dönem geçirdi. Ama geldikten sonra onun elinde bulunan oyuncuların hepsini fiziksel olarak da moral olarak da yukarı taşıyan bir Fatih Hoca var. Geçen sene kupa finali oynadığını da unutmayalım bu takımın. Ne olursa olsun geçen sene bir kupa finali oynadı.
Aynen.
Çok formda bir Galatasaray karşı oynadı. Skor zaten her şeyi açıktı. Yapabilecek onda bir şey yoktu ama bu seneye baktığın zaman yine bence Fatih Hoca'nın gerçekten Oğuz Hocam bence iyi bir noktaya değindi. Fatih dediğin gibi öyle çok fazla şeye hani yapan bir birisi hiç öyle bir karakter de değil zaten.
Kişisel şeye öne çıkmaya çalışmaz.
Ha, oyunculuk döneminde de hiç öyle bir karakter değil. Çünkü zaten çok büyük bir yetenekli, çok büyük bir kaliteydi.
Ama bu demek değil ki bu kadar geride kalmaz.
Onun farkında. Şimdi onu da biz haksa onu konuşacağız. Şu an bütçelere bakıyorsun. Bu takım bence Trabzonspor'un çok az konuşulduğunu düşünüyorum ben. Bu şeyi büyütmek değil. Bence şimdi Beşiktaş'ın puan kayıplarına bakıyorsun. Fenerbahçe'nin eldeki kadroyla puan kayıplarına bakıyorsun. E Galatasaray'a en yakın takım olan şu an Trabzonspor. O zaman konuşulacaksa Trabzonspor'un biraz daha fazla konuşulması lazım.
Trabzon konuşulurken öne çıkacak isim kim?
Fatih Tekke.
Öncelikle Hocası.
Çünkü sonuçta burada bilmediğimiz birçok oyuncuyu isteyerek, izleyerek de bu takıma katan Fatih Hoca var.
Tabii.
Bu takımdaki oyuncular, ya biz geçen sene bu kadroyu sayamıyorduk ya. Savunmada kim oynayacak diye bütün orta sahadaki devşirme, orta saha önlü böyle oyuncuların hepsi stoper oynadı bu takımda. Şimdi bir istikrar yakaladın savunmada. Pozisyon veriyor ama ön tarafta bulduğun oyuncular, işte buraya bu şahane eklenecek işte Olay gibi bir oyuncu var. Folcarelli'nin performansı geçen senenin bence beş katı üzerine koymuş durumda. Hem takıma daha iyi alıştı. Kenarda da kaliteli oyuncular var ama biraz daha dokunuş lazım oralara. O oyuncuların biraz artık hoca işte sana o şansı veriyorsa, çünkü zorlayacak oyuncular da var. Bugün mesela beklediğimiz kısa sürede olsa Sikan da oyuna girdi. Bunlar aslında öteki oyunculara da bir mesaj.